Sevgili izleyicilerimiz, huzurlu ve güvenli seyahatin Avusturya'daki adresi Akın Travel ve Marti Reisen şubelerini gezmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Akın Travel ve Marti Reisen güçlerini birleştirdi. Artık şubelerde ortak hizmet veriyorlar. 20. Viyana şubesindeyiz. Wallensteinstraße 28 numaradayız. Burada İlkay Hanım ve Boğaç Bey sizlere hizmet veriyor. Bu hafta Boğaç Bey ile söyleşi yapacağız. Malum artık yavaş yavaş kış sezonuna girmek üzereyiz. Kış moduna giriyoruz. Bildiğiniz gibi yaz sezonunda ya da bahar sezonunda her gün, hatta günde 2-3 tane uçaklar var. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, hatta Samsun, Kayseri, Antep gibi. Şimdi yavaş yavaş artık uçak seferleri azaldı. Şimdi Boğaç Bey'den alacağız ayrıntılı bilgiyi. Boğaç Bey, şu anda nedir? Özellikle Antalya, İstanbul, Ankara uçuşlar haftada kaç gün?
Merhabalar Ahmet Bey. İlk önce hoş geldiniz şubemize. Az önce de söylemiş olduğunuz gibi yaz dönemimizde çok fazlasıyla uçuşlar bulunuyordu hemen hemen her gün. Bunun dışında şu anda kış döneminde eskisi gibi ve virüs sebebiyle yoğun uçuşlarımız bulunmuyor. Az önce de söylemiş olduğunuz gibi Ankara'ya direkt uçuşlarımız sadece pazar günleri bulunuyor. Bunun dışındaki günlerde aktarmalı uçuşlarımız mevcut. Bunun dışında 11. ayın ikinci haftasından itibaren İzmir uçuşlarımız haftada 2 gün, çarşamba ve cumartesi günleridir Sun Express'te 30 kilo bagaj hakkı sunuyor. İstanbul uçuşları, Sabiha Gökçen uçuşlarında ise Pegasus ve Türk Hava Yolları ile beraber günlük 1-2 ortalama uçuşlar mevcut. Yaz dönemindeki bir esnek saatleri maalesef bulunmuyor. Ortalama yine aynı şekilde öğlen saatleri var, 12.40 gibi. Bunun dışında Antalya uçuşlarımız var. Yine haftada 3 gün bulunuyor. Eğer ki düşünürseniz gidiş dönüş özellikle 11. ayda, 12. ayın başlarında gidiş dönüş 200 eurodan başlayan fiyatlarımız bulunuyor Antalya'da. Yine aynı şekilde Ankara'ya direkt uçuşlarda Türk Hava Yolları ya da Pegasus yine 199 eurodan başlayan uçuşlarımız bulunuyor.
Peki tatillerde özellikle tatilini Ekim, Kasım gibi, Aralık gibi erteleyenler, inanılmaz fiyatlar görüyorum internet sayfanızda. Yani 499 euro örneğin bir kişi hem uçak bileti hem transfer hem her şey dahil otel fiyatlar var. Bu sadece Antalya'da mı?
Evet Ahmet Bey, az önce de sizin söylemiş olduğunuz gibi 499 eurodan başlayan fiyatlarımız bulunuyor. Ama bir tek Antalya'da değil, diğer bölgelerimizde de 495 eurodan başlayan yerlerimiz mevcut. Bunun dışında yine Avrupa'nın sıcak bölgelerinde cüzi miktarlarda gidiş dönüş all inclusive konseptiyle beraber otellerimiz bulunuyor. Bununla alakalı tabii ki misafirlerimizi şubelerimize bekleyip satış personelimizdeki arkadaşlarımızla görüşüp daha detaylı bilgiler alabilirler.
Peki Türkiye'ye gidenler, özellikle araç kiralamak isteyenlere inanılmaz fiyatlar var. Geçen hafta Sinan Bey 16 euro demişti. Bu devam ediyor mu?
Evet, geçen hafta Sinan Bey'in de söylemiş olduğu gibi 16 eurodan başlayan araç kiralamalar mevcuttur. Ayrıca şunu da düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, İstanbul'da alıp Ankara'da teslim edebiliyorlar araçlarını. Bu şekilde değerlendirebiliyorlar misafirlerimiz.
Peki Boğaç kardeşim, son olarak bir İzmir kampanyamız var galiba. Ondan bahsedelim mi?
Evet, İzmir kampanyamız bulunuyor. Bildiğiniz üzere yılbaşı yaklaşıyor.
Ve bundan ötürü de 12. ayın 28'i gidiş, 1. ayın 8'i dönüş, Viyana İzmir Sun Express'te 30 kilo bagajıyla beraber direkt uçağımız bulunuyor ve tam tamına şu anki fiyatı 200 euroya geliyor. Tabii ki bildiğiniz üzere yerler satılıp arttığından ötürü misafirlerimizin biraz daha acele etmesini bekler. Yine şubelerimizde görmek isteriz. Bu bağlamda herkese iyi seyirler, iyi pazarlar diliyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, Boğaç kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Cuma gününden itibaren Avusturya'da okullar tatil oldu. Akın Travel ve Marti Reisen sizlere muhteşem bir İstanbul tatil paketi hazırladı. 3 gün hem otel hem de gezebileceksiniz. Aynı zamanda testinizi de otelde yaptırıyorlar. Test sonucunda otelde elinize alıyorsunuz. Uçak bileti ve otel dahil 210 eurodan başlayan fiyatlarla muhteşem bir kampanya var. Bu hafta tatilinizi İstanbul'da geçirmek isterseniz bu kampanyadan mutlaka faydalanın. Ayrıca Akın Travel ve Marti Reisen'den alacağınız uçak bileti tatil paketlerinde 12 aydan 24 ay 36 aya kadar faizsiz taksit imkanı devam ediyor. Çalışıyor olmanız ya da emekli olmanız lazım. Sizleri en kısa zamanda Akın Travel ve Marti Reisen şubesine bekliyoruz. Wallensteinstraße 28 numaradaydık bu hafta. Boğaç Bey'le birlikteydik. Önümüzdeki hafta bakalım hangi şubede olacağız. Birlikteliğimiz devam ediyor.